Çalışan anne babaları en çok zorlayan konuların başında çocuklarının bakımı geliyor. Anneanne ya da babaanne desteği alabilenler şanslı ama iş bakıcı bulmaya gelince sıkıntılı bir süreç başlıyor. Güvenilir birini bulabilmek o zorluğun ilk aşaması. Ücretse asıl sıkıntılı konu çünkü özellikle büyük şehirlerde bakıcı ücretleri fahiş rakamlara ulaştı.
Çocuğunuza kim bakıyor?
Ben. Çünkü bakıcıya para vermektense orada kazandığım parayı bakıcıya verecektim. Ben kendi çocuğumla kendim ilgilenirim. E, gelişiminin de çok daha sağlıklı olduğunu düşündüğüm için işimi bıraktım.
Aileler çocuk bakımı konusunda önemli bir karar vermek durumunda. Eğer anneanne veya babaanne bakma durumu varsa onlara baktıracaklar. Eğer onların bakma durumu yoksa ya anne işine ara vererek çocuğuna kendisi zaman ayıracak veya profesyonel bir bakıcı tercih etmek durumunda kalacak.
Annem bakıyor ben çalıştığım için. Arka sokağında oturduğumuz için bakıcıya gerek duymadık.
Okullar açıldı, açılacak. Anne babalarsa evlatlarını kendi ailelerine bırakamıyorlarsa soluğu bakıcıda alıyorlar. Öyle ki geçen yıl bakıcı fiyatları on yedi bin liradan başlıyordu, elli bin liraya kadar çıkıyordu. Peki bu yıl fiyatlar ne durumda? İşte ayrıntılar.
Bakıcı maaşları ise bin altı yüz ile iki bin dolar arasında değişmekte. Gündüzlü bakıcı fiyatları bin dört yüz bin altı yüz dolar artı yol ücreti.
Bakıcı fiyatları çok yüksek ve insanların bütçesini zorluyor.
Özetle yatılı bakıcı maaşları altmış beş bin liradan başlıyor, seksen iki bin liraya kadar çıkıyor. Tam gün söz konusu olduğunda rakam en düşük elli yedi bin lira. Ücretler bakıcının taşıdığı vasıflara göre de değişiyor.
Bakıcı maaşları ise sabit değil, adayın deneyimi, kişisel özellikleri ve yabancı dil bilmesi gibi faktörler adayın maaşını belirleyen kriterler arasında. Aynı zamanda ailenin beklentileri, yatılı çalışması, gündüzlü çalışması, rakamlar, maliyetler ona göre değişmektedir.
Ben torunuma bakıyorum, evet. Ellerini taşın altına koyuyoruz tabii ki. Biz bakmak zorunda kalıyoruz.
Bütçesi bakıcıya yetmeyen aileler için kreşler alternatif oluyor. Fiyatlarsa aylık on bin liradan başlıyor, altmış bin liraya kadar çıkıyor.